Başlatayım. Ben de teke oturdum.
Hadi lan. Sağlam mı?
Bu ne?
<clears throat> Sağlam diyor.
Tamam tamam çıktım ben.
Aynen. Bak bak öldüm köpeğim. Oo 3 kişiler 3 kişiler. Aliyan gel.
Köpekler.
Oğlum bu çocuk niye böyle köpeklik yapıyor ya?
Dokunamıyorum.
Ender Pearl'üm hala düşmedi sunucudaki lag'dan.
Beşir Rezal 6. kişi geliyor.
Orospu çocuğu. <laughs> Alen gir gir Alen.
Bekle kanka home çektim de lagım var ya.
Beşir gitme kanka. Nereye açtın? Gel geri gel. Bir dakika.
James sen attım. James sen attım içeride.
Derine bot at. At at düştü düştü düştü.
Oyuna giremiyorum. Oyuna giremiyorum.
Düştü gir içine. Beşir vur. Lan düşüyor.
O 3 3 3.
Düştü düştü aşağı düştü aşağı düştü. Beşir aşağı in Beşir.
Bekle aşağı iniyorum.
Ananı sikeyim.
Ender Pearl mü attı?
Kırdım ben. Kırdım ben yanlışlıkla şuraları.
Tamam.
Abi salak mısın? At aşağı.
At at at.
Tamam sal bende.
Kafasını kapattım Beşir vur vur. Ah siktir ben düştüm. Beşir kes onu.
Oğlum.
Vuruyorum ben.
Aha zombi abi.
Atladı mı?
İçeri girmeye çalışıyor Beşir. İçeri girmeye çalışıyor.
Dur. Aliyan sen kes bunu.
İçeri soktu.
Ali.
İçeri girdi. İçeri girdi. İçeri girdi zombi abi alo.
Girdi mi? Geldim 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 geldim.
Hayır hayır, girdi. Kestin mi? Kessene Beşir.
Aliyan onu kesiyor. Aliyan geliyor.
Beşir kestim bunu, itemleri al, itemleri al.
İtemleri al, itemleri al, alo, itemleri al.
Lan alsana sen al.
Berkay koş.
Julix al Berkay şunları.
Aldım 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 aldım, her şey bende tamam.
Kanka ganimetleri bak buraya koyuyorum.
Aklı ben.
Zombi AP atamadım.
Ne çıkarsa buraya koyuyorum. Ne çıkarsa buraya koydum kanka. Haberiniz olsun.
Oğlum heyecan yapmayın lan. Beni de heyecanla koydum koydum, sıkıntı yok.
Chest'e koy Berkay.
Biraz tadım var. İyi enayi. Enayiler. Bak tuzağına oynayınca ne kadar da güzel.
Ya Beşir neredesin?
VS atıyor.
Beşir nerede lan?
Tuzağa atın. Amına koyayım neredesiniz?
Öldü zombi AP.
Nerede? Ben geliyorum.
Neredesin kanka sen?
Hızımı gücümü içinde tutuyorum.
Kaç kişi dalıyorlar sana?
Tek kişi zombi AP'yi kestim.
Tamam.
Enşi zararım da çıktı.
Abi itemleri almaya geliyorum. Bir şeyler
Jamestan'dan da bir enşi çıktı. Beşir A koydum ya enşi yemedi.
Ben iki ender pearl attım.
Dünya var.
Ömer kim buz bastı lan bu sunucuya?
Az biraz sessiz gir. Ege sessiz gir.
Ananı avradını.
Niye sessiz lan?
Oğlum BS CL'sinin üstündeyse ölürsün.
Herkes burada çünkü. Gördüm gördüm gördüm. Allah sakın sakın setli girme Ege, ben setsiz girdim.
Ömer birisinin arkasına atabilecek misin?
Ya kanki Ege falan bir gelsin, ben tek başıma.
Bana ses getirsenize, bana ses getirin.
100 kişilerdi.
Kimlere dalıyoruz aga biz?
Bedos giriyor kanka.
Bedos.
Ha.
Sallı mı gelmiş bu ya?
Skygün yedi.
Abi öldüm öldüm öldüm.
Ölme ölme işte geldim.
Alihan dokunamıyorlar, dokunamıyorlar. Gel gel şunlara gidelim, şu tarafa gidelim. Ege geldim, Ege geldim.
Kot kaçtı. Aga lag mı var bana mı öyle geliyor ya? Enişeydi bu arada bu.
Ömer atla Ömer.
Bu apap yedi.
Neredesin?
Yedirdim köpek direkt kemirdi. Bu Hazreti Jamaika bizden mi?
Ben öldüm.
Bizden bizden bizden.
Tamam tamam tamam.
Ben tekteyim ya, ben tekteyim.
Çok kalabalıklar. Adnan birilerini daha mı çağırsak?
Beşir yedi o, Beşir yedi.
Az siktir.
Her şey
Çağırırız belki. Aa.
Aa, Adnan kes onu.
Böyle attım.
Adnan bunun her şeyi patlıyor. Dodo Gaming yedi set alıyor.
geldi.
Benim seti değişmem lazım beyler.
Her
Alihan geldim.
Ada ada onun avradını.
Aa,
2 dakika tutun, ben bir chest açacağım.
Adnan öldü. Dodo Gaming öldü. Vur.
Lan
Aga ölmedi.
Attım teke.
gelin gelin.
Dodo Gaming'in ağzını sıçıyorum ben.
Lan helal.
Alihan kaz aldım, Alihan kaz aldım.
Skygün geldi. Yardım.
Aslan yedi.
Pantolon 68. Abi ben kaçıyorum. Az
Abi.
Aga bunların hepsi yemiş.
siktir öleceğim.
Partiküllere bak pembe pembe.
Öldüm ben. Ananı sikeyim ya. Pantolon gibi ya. Benim pantolon patladı. Beyler geliyorum bir daha.
Kardeşim biraz daha adam çekmen.
Benim CT pat.
Alihan benim hızım gücüm yok Alihan.
Adam çekeriz, adam sıkıntı.
Beşir CT.
Ben de öldüm bu arada. Benim ne potum kaldı ne bir şeyim kaldı.
Alihan geldim, Alihan geldim dayan.
Abi 100 kişiler.
Aga ben bunların ikisini teke attım.
Adnan. Adnan Betos'un kaskı patladı.
Adnan arkanda, Adnan arkanda, Adnan arkanda.
Patlattım oğlum ben kaskını ne işi yedi.
Abi biri bana yardım etsin. Kaskım patlıyor.
Az siktir ya. Ok yok, yemek yok, A yok. Beyler bekleyin geliyorum. 2 set geleceğim.
Ulan o pearl ne ya?
Abi ben 2 vs 1 yok.
Beşi dön, beşi dön.
Geldim Ömer. Ömer olacak, Ömer olacak.
3 1 9.
Ömer oldu, dokunamıyor.
Adnan adam çekti. Adnan arkana anında atman lazım.
Koy.
Adnan adam çekti öldü.
4 tane var.
Ömer patlatmadı.
4 tane var.
Abi ne anından var ne bir şeyim var.
Aa çekti çekti.
Abi ben tek set gelmeyeydim keşke. Bu kadar kalabalık.
Ömer hızım gücüm bitti, yardım.
Beyler kime tep atayım?
At bana, at bana tenşi.
At at bat şu bana.
Adnan öldü.
Tenşi iç. Tenşi iç.
İçiyorum.
Adnan ben de öldüm.
Kaçıyor kaçıyor. Dur Beşir sana da geldim Beşir.
Ege tuttursana şunu.
Geldim dön.
Ömer hızın gücüm yok.
Tenşi de geldi. Tenşi de geldi.
Ömer hızın gücüm yok.
Bedowski tekrardan çekti.
Gel.
Hızın gücüm yok. Hızın gücüm yok.
Set çekti.
Patlarım patlamaz herhalde.
Hızın gücüm yok. Hızın gücüm yok. Hız gücü alayım. Chest'imden hız gücü alayım.
Aha, aha koy.
Oğlum full set
Ay pardon. Beşir.
gelmedi.
Adnan onu tut, ben bunu kesiyorum. Öldü. Adnan öldü.
Patladı helal. Ben patladım, ben patladım.
Adnan çift set. Adnan sen de patladın.
Tenşi kovala hız güç alıyor. Bana pot atabilecek var mı biraz?
<laughs> Ya abi ananı sikeyim ya. Beyler.
Nerede?
Oyun gitti, öldüm ben. Uf.
Beşir full setim bende. Full setim bende Tenşi.
İki set vardı bu arada.
Diğer setimde kaskı bende.
Ömer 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 gel. Ömer oturdu.
Evet.
Full.
Ya.
Geliyorum geliyorum Beşir hız güç içiyorum az dayan. Neyin patladı senin Tenşi?
Bir şey patlamadı, oyun pinge girdi.
Ömer ikinci ender. İkinci.
Bu çok kalabalıklar ya.
Ay, biz Bedowski'yi kestik Ege'yle.
Beşir.
C34.
Dur Tenşi ben senin setini atacağım kanka. Setini alabildim.
Ömer tut onu.
Bana set lazım bir dakika.
Oha! Her dakika Ender Pearl atıyor. Lobi çekti.
Beyler yardım lazım olan var mı?
Beşir pot at Beşir.
Videoyu başlattım.
Tamam tamam. Bir daha kaleme siksen giremez bir daha
Videoyu başlattım. Evet beyler.
Hadi
kaleme.
Easy.
köyüne.
İki Ender Pearl, iki
Easy.
He, böyle böyle adamı baba tokadı atarlar.
enişte. İki Ender Pearl, iki Ender Pearl, iki Ender Pearl.